Herkese akşamlar dilerim. Eğer yani hep beraber duamızı ettiysek, bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu biraz daha duygusal bir konu. İsa Mesih neden çağırmakta baba, lordum, tanrım, beni niye terk ettin diyor. Birçok insan bu ayete geldikleri zaman, tabii ki normal olarak en başta muhtemelen ben de öyle düşünmüşümdür. Böyle söylemesinin İsa'nın yaptığı bir yanlıştan dolayı olduğunu düşünebiliriz. Ama tabii ki Zebur'u okuduğumuz zaman, Tevrat'ı okuduğumuz zaman özellikle buradan başlıyorum. Çünkü bu sure aslında, bu ayet aslında Zebur'da geçiyor İsa Rabbimiz'den bin yıl önce. Ve burada bu ayeti tekrarlıyor Tanrımız. Müslümanlara geldiğimde bu soruyu tabii ki çarpıtmaya çalışıyorlar. Ama size baştan söyleyeyim videoya daha girişmeden bu. Hani Muhammed'in eğer yanlış bir şey söylediysem aortam kesilsin deyip ölümden son, önceki son sözlerinin aortam kesiliyormuş gibi hissediyorum taze bir ile. Bu arada bunu görmek istiyorsanız da tek videoda, tek videoda bütün İslam isimli videomuza bakabilirsiniz orada. Bütün İslam'ın ifşasını ortaya koyduk diyelim. Bugünkü konumuz gerçekten biraz duygusal olacak. Umarım Rabbimiz, Tanrımız, İsa Mesih benim hissettiğim gibi hissetmenizi sağlar ve hepimizin zihnini ve kalbini kutsal dua aracılığıyla açar. O zaman İsa Mesih'in izniyle çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle şöyle bir giriş yapmak istiyorum dostlarım. Normalde bu bölüm İsa'nın tarafından yapılan bir şikayet değil. Öyle görünebilir ama aslında bu bir dua. Bunun üzerine zaten girişeceğiz. Asıl olayı bu zaten. Ama bunun üzerine girmeden önce benim fark, ettiklerimden başka, benim kendi öğrendiklerimden başka daha başka farklı, daha farklı bakış açısı olan birçok araştırmacı, birçok rahip var. Muhtemelen bunları sizin izlemeniz birazcık sıkıntı olacaktır. Çünkü dilleri başka ama eğer İngilizce biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizlere onların linklerini de atabilirim. Bana mantıklı gelen kısımlardan birisi şuydu ki bildiğim üzere günahın en büyük zararı bizim üzerimizdeki bizi Tanrı'dan uzaklaştırması günah işlediğimiz zaman ölürüz ve öldüğümüz zaman Tanrı'dan uzaklaşırız. Tanrıya tekrar gelene kadar, af dileyene kadar ölü yüzdür. Tövbe edene kadar ölü yüzdür. Yani tabii ki gerçek anlamda değil ama neredeyse gerçek anlamda. Tanrı'dan uzaklaşırız. Şimdi İsa'yı düşünelim. Hayatında, hayatı boyunca hiç günah işlememiş, lekesiz Tanrı'nın kuzusu. Çarmıha girdiği zaman bütün hepimizin, geçmiştekilerin, o andakilerin, gelecektekilerin yani bizlerin, hepimizin tek tek yarattığı herkesin günahlarını üstüne alıyor. Ki af dileyen herkes, tövbe eden herkes, İsa'ya inanıp onun sözlerini dinleyen herkes kurtulabilsin. Şimdi inanın lekesiz, günahsız Tanrı'nın kuzusunun bir anda tüm günahları üstüne alıp nasıl kaybolmuş hissedeceğini. Her günahı tek tek aldığında ve düşünün bu günahları. Tecavüzü, öldürmesi, yalanı, Tanrı'ya şirk koşması, bildiği her şey. Ve bu yüzden o andaki hissettiği boşlukla böyle bir yakarış yapmış olabilir tarzı bir yorum var. Gerçekten hoşuma giden bir yorum. Direkt anlamının bu olduğunu düşünmüyorum. Ama kesinlikle bahsedeceğimiz gerçek anlamından gerçek anlamına oldukça bağlı olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi o gerçek anlamına geçmemiz gerekirse hemen başlayalım dostlarım. Şimdi Rabbimizin çarmıhtaki sözlerini konuşacağız. O, Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diyor. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar, dostlarım? Lütfen burada odaklanalım. <laughs> Lütfen burada odaklanalım veya iki saniye alıp kutsal ruha dua edelim. Zihnimizi ve kalbimizi açması için. Çünkü birçok insanda olduğu gibi biz de insan neden böyle dediğini yanlış anlayabiliriz. Sadece birazcık derine inmemiz gerekiyor. Matta 27.46 ve Markos 15.34 bunu okuyalım dostlarım. Çünkü bu bağlantıyı birçok insan yakalayamıyor. Ve ben de sizinle beraber bu bağlantıyı kurmak istiyorum. Matta 27.46 ve Markos 15.34 Kutsal kitabı elinde olmayanlar için ben zaten buraya yansıtmış olacağım. Saat 9'da İsa yüksek bir sesle şöyle bağırdı. Elay, elay, lama sabaktani. Yani Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? Markos 15.34 saat 9'da dikkat edin 9. saat. İsa yüksek bir sesle şöyle bağırdı. Elo, elo, lama sabahtan. Yani tanrım tanrım beni neden terk ettin Şimdi 9. saat dostlarım. Yahudi hesaplamasına göre öğleden sonra saat 3 oluyor. 9. saat Yahudi hesaplamasına göre öğleden sonra saat 3 oluyor. Şimdi birçok insan İsa'nın bağırışını yanlış anlıyor. İnsanlar İsa'nın bağırışını beni neden terk ettin veya terk edip gittin şeklinde söylediğini anlıyor. Hayır, kesinlikle anlam bu değil. Rabbin sözlerinin gerçek anlamını biliyor musunuz? Tanrım, kutsal ruhun büyük bir şekilde ortaya çıkmasını dilerim. Kalplerimizi sana, babaya ve oğlu olan sevgimizden ve minnettarlığımızdan ağlayacak şekilde hareket ettir. Kalplerimizi yumuşat ve seni, babayı ve oğlu sevmemizle doldur. İsa'nın adıyla. Evet dostlarım, İsa'nın sözleri şunu demekti. Tanrım, Tanrım daha ne kadar beni terk edeceksin ve bana yardım etmeyeceksin? Tanrım, Tanrım daha ne kadar beni terk edeceksin ve bu terk edilmiş durumda kalmama ne zaman son vereceksin? Başka bir deyişle, bu bir dua, babaya bir dua, şimdi sona eriyor. Zamanı geldi, barışma zamanı, beni terk ettin demiyor. Daha ne kadar bu durumun içinde kalacağım, daha ne kadar terk edilmiş olacağım, her şey tamamlandıktan sonra. Ve cevabı şu, bitti, duan duyuldu. Bitti. Ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu bir çığlık dostlarım. Bitti. Bedeli ödedim. Tanrı'nın gazabını yatıştırdım. Adaletimizi tatmin ettim. Şimdi bitti. Sona erdi. Şimdi size bunu kanıtlayabilirim dostlar. Bunu kalbimden alıp anlamanızı istiyorum. Onu daha çok ve başkalarına da öğretin. Hadi bunu kanıtlayalım. Matta 27, 45 ve 46. Matta 27, 45 ve 46. Dinliyorsanız bu kutsal ruhun gücüyle sadece çıkacaktır. Sadece dikkat edin. Matta 27, 45 ve 46. İşte insanların gözden kaçırdığı ve birbirine bağlayamadığı şey. 45 ve 46. ayet. Şimdi 6. saatten yani öğleden sonradan itibaren tüm ülke üzerinde karanlık vardı. Ve bu arada bu NASA tarafından kanıtlanmış bir şey. Tam o saatte şans eseri 2000 yıl önce kutsal kitabımızda yazıldığı gibi güneş tutulması oluyor. Tam 3 saat boyunca. 6. saatten 9. saate kadar. Her neyse. Peki karanlık ne zaman sona erdi? 9. saatte. 46. ayet size nedenini söylüyor. İşte o zaman İsa dua etti. O dua ettiğinde Tanrı karanlığı kaldırdı. Bu bir işaret, işaret olarak bitti. Yargı sona erdi. Yakaladık mı burayı? İsa'nın 9. saatteki duası karanlığı kaldırdı. O dua duyuldu. Yargı sona erdi. Bitti. Bunu anlıyor muyuz? Çünkü o noktayı anlamadan ilerleyemeyiz. Karanlık neden 9. saatte sona erdi? Matta ve Markos size söylüyor. Çünkü işte o zaman dua etti Tanrı. İsa Mesih. Ne kadar daha? Kurtuluşu tamamladıktan sonra. Şimdi kurtuluş tamamlandı. Şimdi adaletimiz tatmin oldu. Gazabımız yatıştı. Ve babadan gelen cevap şu. Bitti. Şimdi sona erdi. Ve bu işte bu yüzden karanlık kaldırıldı. Tanrı'nın oğlunun gücünü gördük mü? Çarmıhtan dahi ne isterse hemen alıyordu. Aslında cevabını hemen alıyor. Baba ve kutsal ruh sevgililerinin isteğine hemen cevap vermek için acele ediyorlar. Baba ve kutsal ruh oğlun çığlığını duyduğunda hemen yanıt veriyorlar. Evet baba oğla diyor ki evet. Ve kutsal ruh bir olduğuyla diyor ki evet sona erdi. Onun duası karanlığı kaldırıyor. Onun duası öğleden sonra üçteki karanlığı sona erdiriyor. Neden hiç düşündünüz mü? Neden Matta ve Markus karanlığın öğle ile üç arasında sürdüğünü söylüyorlar. Ve hemen sonrasında İsa üçte çığlık attı diyorlar. Çünkü karanlığın neden kaldırıldığını açıklıyorlar. Karanlık dokuzuncu saatte yapılan onun duası sonucu kaldırılıyor. Bu bir işaret olarak yargı sona erdi. Bitti diyor. İşte bu baba ve kutsal ruhun oğlu olan sevgisidir. Kutsal baba ve kutsal ruhun oğula ne kadar çok sevgi ve saygı duyduğunu görüyor musunuz? O ne derse yaparlar çünkü onlar bir ve birbirlerine aşıktırlar ve birbirlerinden ayrılamazlar. Şimdi size daha fazla kanıt verelim. Bu demek oluyor ki şimdi hazırsak bunun anlamı hemen mezmurlar 22'ye etkiliyor. Evet krallık işte tam olarak bu. Yargıyı bizim günahlarımız için aldı ve bunu biraz daha derinlemesine açıklayacağım şimdi. Bana biraz da Benimle beraber takip edin. Kutsal ruhun bize rehberlik etmesine izin verin ki babanın, oğlun ve kutsal ruhun derinliklerini, güzelliğini, ihtişamını ve sevgisini görebilelim. Şimdi Mezmurlar 22'ye alıntılıyor Orta İsa Mesih. Hemen Mezmurlar 22 birinci ayete gidelim. Şimdi bunu bağlam içerisinde okuyalım. Ve size Zebur'un Mezmurlar 22 bölümünün tamamen İsa ile ilgili olduğunu göstereceğiz. Davut'la bir ilgisi yok. Bu tamamen İsa ile ilgili. Mezmurlar 22.1 Bütün müzikçilere, ayalet şaharına Davut'un bir mezmuru, bir şarkısı, bir ezgisi. Şimdi dikkatlice dinleyin tam alıntıyı. Tanrım, Tanrım neden beni terk ettin? Neden bana yardımcı olmaktan uzak duruyorsun? Neden inleyişlerimin sözlerinden uzak duruyorsun? Şimdi bağlamı gördük mü? Bu neden beni terk ettin değil, ne kadar daha bana yardım etmeye ne zaman geleceksin? Diğer kısmı okuyun. Neden bana yardım etmiyorsun? Ve işlerimin sözlerinden ne, neden bu kadar uzak duruyorsun? Bir kez daha dikkatlice izleyin. Size gösteriyorum bu mezmur, bu sound, bu mezmur bölümü tamamen İsa ile ilgili, tabutla ilgili değil. Tanrım, Tanrım neden beni terk ettin? Ama burada durmuyor. Neden bu kadar uzaksın? Neden bana yardım etmiyorsun ve işlerimin sözlerinden neden bu kadar uzak duruyorsun? Şimdi size bunu yaz, bunun yazarının ne söylediğini göstereceğim. Mezmurlar 22, 23 ve 24. 22, 23 ve 24. Burada dikkatlice izleyin dostlarım. Burada ne deniyor? Dikkat edin. Tanrı'dan korkanlar onu yüceltin. Onu yüceltenler ona korkarak yaklaşın. Çünkü o sıkıntıdaki kulunu küçümsemedi. Onun yüzünü ona gizlemedi. Ama o bağırdığında ona cevap verdi. İşte bu. Ben bağırdım. O hemen cevap verdi. Bu demek oluyor ki şimdi İsa'nın söylediklerini yeni bir ışıkla okuyacağız. Şimdi İsa'nın söylediklerini yeni bir ışıkla okuyacağız. Beni terk ettin mi demiyordu orada. Onun amacı şu. Bitti baba. Bitti. Ben günahkarların adına Tanrı'nın gazabını emdim. O kupayı onların yerine içtim. Şimdi ilahi adaleti tatmin ettim. Günahın borcu tamamen ödendi. Bitti. Sona erdi. İşte bu yüzden bitti diyor. En sonunda. Ve sonra olduğunu söylediğinde baba şöyle diyor. Evet oğlum bitti. Ve o zaman baba karanlığı dünyadan kaldırdı bir işaret olarak. Yargı sona erdi, bedel ödendi, barış sağlandı. İşte bu Cuma'nın iyi olmasının nedeni. Neden iyi Cuma deniliyor? Bunun nedeni. Çünkü Tanrı'nın gazabı tatmin oldu. Tanrı şimdi sıkıntıya uğrayan, ona dönen ve ona güvenen, ona tutunan, onun sıkıntılarının onların adına olduğunu ve onun adına iman ettiklerinde onları kabul edeceğini, kabul edenlerle barış içinde yaşayacağını, barış içinde olacağını gösteriyor. Bu yüzden iyi cuma iyidir. Şimdi gördük mü? Ama henüz bitmedi. Şimdi mezmurlar 22-16'ya gidelim dostlarım. Burada dikkat çizeyim. <laughs> henüz bitmedi dostlarım. Birazcık, birazcık daha dayanın bana. Bu durumu hemen açıklayayım. Diyor ki burada köpekler etrafımı sardı. Kötülerin topluluğu etrafımı kuşattı. Ellerimi ve ayaklarımı deldiler. Rab İsa'dan bin yıl önce Davut İsa'nın ruhuyla konuşarak İsa Davud'un ağzından şunu söyler Ellerimi ve ayaklarımı deldiler ve çarmıha gerilme o zaman kullanılmıyordu İsa'dan bin yıl öncesinden bahsediyoruz. Netler ve Pesler çarmıha germe cezasını mezmur yazıldıktan 500 yıl sonra kullanmaya başladılar. <laughs> Ama şimdi mezmur 22.18'i okuyalım. Mezmur 22.18 Giysilerimi aralarında böldüler ve kıyafetlerim için, üzerimdekiler için kura çektiler. Dikkat edin ne yapıyorlar? Giysilerimi böldüler ve sonra kimin giysilerini alacağına karar vermek için üzerinde kumar oynuyorlar, kura çekiyorlar. Şimdi burada dikkatlice izleyin. Yuhanna 23'ten 24'e İsa'yı çarmıha geldiklerinde askerler onun giysilerini alıp dört parçaya böldüler. Her askere bir parça düştü. Ayrıca onun gömleği de vardı. Bu gömlek dikişsizdi. Üstten altı doğru tek parça halinde dokunmuştu. Bunun üzerine birbirlerine onu yırtmayalım, üzerinde kura çekelim, kumar oynayalım, kimin olacağına karar verelim dediler. Bu giysilerimi aralarında böldüler ve üzerim için kura çektikleri yazısını yerine getirmek içindi. İşte bunlar askerlerin yaptığı şeydi. Kitab-ı Mukaddes'ten zebra olan bağlantıyı görüyorsunuz değil mi? Davut peygamberden, bin yıl öncesinden İsa Mesih, bin yıl sonrasına. O zaman bile giysilerin bölünmesi ve üzerindeki giysi için kura çekmeleri olayı askerler tarafından yerine getiriliyor İsa çağırmaya gelildiğinde. Şimdi Mezmur 22-22 Adını kardeşlerime bildireceğim. Topluluk içinde seni öveceğim. Bu Tanrı'nın onu işittiği zamanın ardından şimdi Tanrı beni işittiği için şimdi Tanrı beni kurtardığı için şimdi Tanrı bana yardım ettiği için onu kardeşlerimin arasında öveceğim topluluk içinde durup babama ne yaptığı için teşekkür edeceğim. O kardeşlerine ve topluluğa gelip baba ne yaptı bunu görün diyecek. O benim haykırışımı işitti. Ölümü yendim, dirildim. Bir daha asla ölmeyeceğim. Bu ne zaman yerine geldi peki? İbraniler 2.12 İbraniler 2.12 Adını kardeşlerime bildireceğim. Kilise içinde seni öveceğim. Bu İsa öldükten sonra dirildiğinde öğrencilerini topladığında ve kilisesini kurarak babanın ne yaptığını ilan ettiğinde yerine geldi. İsa'nın kurduğu kilise, onun babayı kilise içinde yücelttiği yerdir. Bu kilise ona iman eden, ruhla doğmuş ve kanıyla örtülmüş kardeşleri ve kardeşlerinin oluşturduğu topluluktur. Gördük mü burayı? Mezmur 22-22 aslında İsa'nın kilisesini anlatıyor. Zebur'da topluluğun ortasında seni öveceğim. Buradaki, buradaki topluluk ne demek? İbraniler 2.12'ye göre eklesiye kelimesiyle anlatıyor. Yani kilise kelimesiyle anlatılıyor. Topluluk Tanrı'nın çocukları olan kilisedir. Tanrı'nın çocukları kilise olmak için bir araya gelir ve onun ortalarında kim vardır? Rab İsa. Kilisenin ortasında babayı yücelterek ona övgüler sunuyor. Kilise İsa'nın kardeşlerinden oluşmuştur. İsa'nın kanı ile satın alınmış, Ruhundan doğmuş, sevgisi ve ruhuyla mühürlenmiş Tanrı'nın çocuklarıdır. İşte bu kiliseyi oluşturanlar. İşte <laughs> Mezmur 22 bile İsa'nın kilisesini anlatıyor. Başka bir de işte İsa'nın ortasında ve babayı yücelterek onu kutlamak için kilise olmak zorundasınız. Ruhla doğmuş, İsa'nın kanıyla satın alınmış ve İsa'ya güvenerek onun ortasında yücelten bir topluluk olmamız gerekiyor. Bunu yakalayalım. Ve işte bu yüzden şeytan bizi bir araya getirmekten alıkoymaya çalışıyor. <laughs> Ama şeytan insanın ayakları altında ezildi çünkü anlamıyor ki bu bizi durduramaz. Çünkü Tanrı şimdi bize internetin nimetini verdi. Artık Rabbin kardeşleri, Tanrı'nın çocukları, ruhtan doğmuş olanlar dünyanın dört bir yanından topluca bir araya geliyoruz. Ve biz hala İsa'yı yüceltiyoruz. İsa hala ortamızda ve bizleri varlığıyla, sevgisiyle, ruhuyla dolduruyor. Onunla birlikte babayı yüceltiyoruz. İşte bu, şu anda yaptığımız şey de tam olarak bu. İşte şu anda yaptığımız şey bu. Anladım. Şimdi size son kısmı vereyim. Tüm bunların İsa ile ilgili olduğunu gösteren bölüm. Şu noktayı vurgulamak isterim. Topluluğun ortasında seni öveceğim. Arkadaşlar İsa burada kilisenin Tanrı'ya övgüler sunmasını istiyor. Ve bizlere onun ortasında bu övgüleri birlikte söylememiz için katıldığını söylüyor. Ben kilisenin ortasında babaya övgüler sunacağım. İsa diyor ki ben sizin şarkınıza katılacağım. Ben babaya olan övgülerimi sizin ortanızda söyleyeceğim. Birlikte kardeşler kardeşlerim, benim ailem, ruhumdan doğmuş, sevgimden doğmuş, babamın sevgisinden doğmuş Tanrı'nın çocukları. Kardeşlerim gelin ve babaya övgüler sunalım. Haleluya. Bunu ben uydurmuyorum. Tam olarak orada duruyor. Mezmurlar 22-22. Buradan bahsediyoruz. Tanrı'nın nefesinden çıkan kutsal yazılar, Tanrı'nın sesi, Şimdi size bir bölüm daha vereyim. Mezmur 22 aslında Davut'la ilgili bir şey değil. Bu tamamen İsa ile ilgili. Bunu gördük zaten. Mezmur 22'de Tanrı'nın ruhu Davut'un ağzından konuşuyor. Çünkü İsa Davut'un ağzını ve kalemini alıp ona ruhuyla yön veriyor. İşte bu İsa'nın konuştuğu bir metin. Davut değil. Davut'un değil. Şimdi Mezmur 22'yi açalım. 4 ve 8. ayetleri okuyalım. 4'ten 8'e kadar olan. Babalarımız sana güveniyorlardı. Sana güvenip sen onları kurtardın. Onlar sana güvenip mahcup olmadılar. İşte Tanrı bu ayetlerde bize babalarımız sana güvendi ve sen onları kurtardın. Şimdi de bak, şimdi de ben sana güveniyorum. Sen de beni kurtaracaksın çünkü bana sadıksın diye hatırlatıyor. Tıpkı onları kurtardığın gibi sen de beni kurtaracaksın. Mezmur 22.5 Onlar sana bağırdılar ve kurtuldular. Sana güvenip mahcup olmadılar. Şimdi 6. ayet. Ama ben bir kurtçuk ve adam değilim insanlar tarafından küçümsenen, halk tarafından aşağılanan biriyim. İnsanlar bana hakaret ediyor, beni küçümsüyorlar. Halk beni küçümsüyor. Beni gören herkes gülüp alay ediyorlar. Bana bakıp gülüyorlar, alay ediyorlar. Dudaklarını çıkartıyorlar, başlarını sallıyorlar. Bak, Rab'be güveniyordu. Rab onu kurtarsın diyorlardı. Gördük mü? Bunlar Zebur'da, Mezmur 22'deki sözler. İnsanlar bana gülüp alay ediyor, başlarını sallıyor. Ve Rab'be güveniyordun. Bakalım Rab seni kurtaracak mı diyorlar. Şimdi bakalım bu İsa'da nasıl gerçekleşti? Matta 27'yi açalım. 38'den 43'e kadar olan ayetleri okuyalım. Başlarını sallayarak alay ediyorlar, hakaret ediyorlar. Aynen Mezmo 22'deki gibi başlarını sallıyorlar. Şimdi burada ne olduğunu izleyin. Başlarını sallayarak ve sen o tapınağı yıkıp 3 günde yapacağını söylüyordun. Kendini kurtarsana. Eğer Tanrı'nın oğluysan haçtan in diyorlar. Aynı şekilde başka hainler, öğretmenler ve ihtiyarlar da alay ediyorlar ve diyorlar ki başkalarını kurtardı. Kendisini kurtaramaz, kendini kurtaramıyor. İsrail'in kralı ise haçtan inerse ona inanırız. O Tanrı'ya güveniyordu. Öyleyse Tanrı onu kurtarsın eğer ona bakıyorsa. Çünkü ben Tanrı'nın oğluyum dedi. Hırsızlar da onunla birlikte çarmıha gerilmiş olanlar aynı şekilde onu alaya aldılar. Tanrı'ya güveniyordu öyleyse Tanrı onu kurtarsın. Çünkü ben Tanrı'nın oğluyum dedi. İşte tam olarak Mezmur 22, 8. ayette okuduğumuz şey buydu. O Rab'be güveniyordu. Rab onu kurtarsın. Tanrı sizi kutsasın dostlar. Bu Zebur'un bu kısmının her parçasının nasıl İsa'da gerçekleştiğini gördük mü? Mezmur 22 aynı zamanda İsa'nın dirilişini de anlatıyor. İsa Tanrı onu kurtardıktan sonra kardeşlerine kilise de görünüyor. Mezmur 22-22 Beni kurtardığında kardeşlerime görünür ve onlarla birlikte babayı yüceltecek. Bu İsa, İsa'nın atfedildikten sonra, atfından sonra kardeşlerine görünmesi ve kilisede babayı yücelterek onu kutlamasıdır. Tüm bunlar burada dostlarım. Umarım her şeyi açıklayabilmişizdir. Eğer hala sorularımız varsa lütfen yorumlarda belirtin ne üzerine olduğuna dair onları açıklayalım. Gerekirse tekrar bir video çekebiliriz bu konu hakkında da hiç sıkıntı değil. Her şey için teşekkür ederim. İsa Mesih hepimizi kutsasın dostlarım. And if the world is listening, this is my confession. You're my obsession All the people say